Özgür Korkmazgil yeni sergisi Virüs Lütfen Beni Öldür'de insanı dünyayı işgal eden bir virüse benzetir. İnsan aklı dünyanın aklına galip gelmek üzere. Artık insan varoluşundaki insan değil, dünyaya meydan okurcasına gelişti. İnsanın hırsı ve hızlı popülasyonu dünyayı tehdit ediyor ve doğaya büyük zarar veriyor.
Billy, won't you come home? She moaned the whole day long. I'll do your cooking, honey. I'll pay your rent. I know I've done you wrong.
Virüs nasıl yayılır ve bulunduğu alanı ele geçirirse ve bir süre sonra orayı yok ederse, insan da dünyayı aynı şekilde ele geçirdi ve yavaş yavaş kaynaklarını tüketerek yok ediyor. Özgür Korkmazgil de tam bundan bahsediyor.
Please come home. Won't you come home, Bill Bailey? Won't you come home? She moaned the whole
Korkmazgil'in fikrini düşündüğümüzde aklımıza benzer bir başka fikir geliyor. O da Wachowski kardeşlerin Matrix filmi. Bu filmde de insanlar virüse benzetiliyordu. Nerede? Ajan Smith'in Neo ile tanıştığı bir yerde. Ajan Smith Neo'ya insanlar virüstür der ve insanların yeryüzünü yaşanmaz bir hale getirdiğini söyler. Filmde insanların büyük bir kısmı makineye bağlı olarak bir gerçekliğin dışında yaşar ya da yer altında yaşamak zorunda kalır. İnsan kapalı bir sistem olan dünyada yaşıyor, dünyanın dengesini bozuyor ve yavaş yavaş kaynaklarını tüketiyor. Ancak daha sadece bu gezegen içerisinde, başka gezegenlere, evrenin diğer yerlerine sıçrayamadı. Eğer bunu başarırsa yavaş yavaş virüs bütün evrene yayılabilir.
Yaklaşık bundan işte bin sene önce, bin beş yüz sene önce Latin Amerika'daki yerleşkelerde, toplum yerleşkelerinde, toplumların yerleşkelerinde diyebiliriz ki e, o insanlar oradan çekildikten sonra oradaki habitat tekrar orayı ele geçirdi. Yani oradaki tapınakların içinden çıkan ağaçlar ya da e, ya da kentlerin içinde var olan e, şu andaki habitat bunu bize gösteriyor zaten. Yani yeter ki insanoğlu bir anlamda e, e, yaşadığı o coğrafyadan e, ve oradaki e, canlılardan e, canlılara fırsat versin. Coğrafyaya ve canlılara fırsat versin. Şimdi tabii bunlar aslında e, insanoğlunun kendisinin de kaygı duyduğu şeyler. Ama bence burada bir ikiyüzlülük var. Yani hem bundan kaygı duyuyoruz hem de olağanüstü bir tüketim e, meselesinin içinde yaşıyoruz. İşte bu sergide ben kendi portremi yaparak ve ona da hasta gergedan diyerek, yani bu, bu resmin adı hasta gergedandır. Ee, aslında e, kendimi de bu meselenin içine koyuyorum. Yani kendimi de ayırmak istemiyorum. Çünkü ben de e, bir homo sapien olarak e, e, dünyanın şu andaki yaşadığı şeyden sorumluymuşum gibi geliyor. Tabii ki bunlar aslında korkmamamız gereken şeyler de bir taraftan. Bir taraftan insanoğlu da e, teknoloji ve bilimle birlikte e, yeni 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 üretim ilişkileriyle, yeni akıllarla, yeni yeni e, yeni projeler üretmeyi başarıyor. Dolayısıyla bu bugün var olan her canlının biz açıkçası e, şeyini biliyoruz. E, gen, gen, genlerinin e, bir takım laboratuvarlarda ve e, e, Kuzey Kutbu'nda e, saklandığını biliyoruz. Yani acaba beş yüz sene sonra e, insanoğlu şöyle mi diyecek? Yani ben e, bugün beyaz balinalar azaldı ve biz beş yüz tane balina yapalım. Yani oturup, ama o balina bugünkü balina mı olacak? Tabii ki bunlar su götürür gerçekler. İşte hani bilmiyoruz tabii ki. Ama yani burada, burada yani doğal abi hayatın bozulmasıyla ilgili sorunlar var. Yani bir sürü canlının da yok olduğunu biliyoruz. Yani artık onlar ciddi ciddi e, hayatta değiller. Yani onları herhangi bir gen, genleri de yok yani hani ve her gün yeni canlılar da bulunuyor. Bu kavramla ilgili aslında bu sergi. Birazcık kaybolan değerlerin, gerçek değerlerin aslında insanoğlu tarafından yok edildiği gerçeği üzerine kurulu.
Biraz da tekniğinden bahsetmek istiyorum. Oldukça büyük resimler. Ne kadar zamanınızı aldı yapmak?
Evet. Şimdi evet, burada e, ben aslında bütün sergilerimde büyük tuvaller kullanıyorum. E, bazen yeni medyalarda da işler üretiyorum. Yani videolar da üretiyorum. E, fakat bu sergiyi birazcık böyle hani melankolik bir e, etkisi olsun istediğim için, bu etkiyi de tuvalle daha rahat sağlayabileceğimi düşündüğüm için aslında tuvallerle bu sergiyi destekledim. Yani büyük resimler evet daha etkinin artmasına neden oluyor. Biraz boyaması zordur büyük resimleri. Yani hani e, sadece öyle bir durum var. E, evet zaman alan işler. E, sanatçının çok kontrollü olması gerekiyor. E, daha doğrusu tuvalin veya işte resmin kendi e, hakimiyetinden çıkma, çıkartmaması, kaçırmaması gerekiyor. Yani hani resim kaçabilir çünkü ve geri getirmeniz olağanüstü zordur. Yani hani e, çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi bu, bu serginin teknik meselelerinin en önemli noktalarından bir tanesi ise kompozisyon algısı. Şimdi ben kompozisyonu çok e, seven bir adamım. E, ya da sanatçıyım diyelim. E, burada da bir e, yüzeylerde doluluk, boşluk ve yüzeylerdeki gerginlikler önemli. Yani e, kompozisyon algısında, bahsettiğim kompozisyon algısındaki boşluk, doluluk meselesi Türk resminde bu büyüklükteki tuvallerde düşünülmüş bir şey değildi bugüne kadar. Böyle bir yeni, yeni bir şeyinden bahsedebiliriz. Yeni bir sözü var bu serginin. Ee, daha önce bu kadar büyük tuval yapan sanatçı yok demiyorum. Tabii ki vardı. Ee, ama buradaki direkt e, bu sergideki teknik meselenin kompozisyon anlamında doluluk boşluk meselesi üzerinden kurulu olması ee, ve büyük alanların e, e, büyük alanların değişik boyama teknikleriyle boyanarak e, yüzeyde, tuvalin yüzeyinde büyük bir gerginliğe neden olmasıdır. Bu da çok önemli. Ee, e, e, bir de tabii burada söylenmesi gereken şeylerden bir tanesi de şu, e, renk meselesi. Bu buradaki renkler çok bugüne ait renkler. E, e, melankolik bir etki yaratmasını istememe rağmen bugünkü renklerle bunu başarmak zor. Yani çünkü bugün her şey o kadar hızlı akıyor ki ve o kadar parlak, o kadar ışıklı akıyor ki işte e, o melankoliyi yakalamak gerçekten biraz zordu. Bunu ben kendimin Akdeniz'de olmasına bağlıyorum açıkçası. Yani Akdeniz'de çünkü e, rengin ışığı çok yüksektir, satürasyon çok yüksektir ve bütün her şey e, güneş ışınlarının daha dik gelmesiyle ilgili olarak daha parlaktır. Yani mavi başka bir mavidir, yeşil dediğim gibi işte daha bir başka yeşildir Akdeniz'de. Ee, Akdenizli ressamlara bakılacak olursa bunu daha net görebiliriz. Ya da Akdenizli sinemacılar biraz daha e, renk ve hayatın bir başka noktasında yaşarlar gerçekliklerini. Böyle söyleyebilirim. Ee, şimdi resimlerin e, nasıl oluştuğuna gelirsek mesela, e, aslında ben sergiyi kurarken kafamda, oluştururken e, çeşitli notlar alıyorum.
E, bu notlar bana nereye doğru serginin evrileceği konusunda yardımcı oluyor. E, ve aslında okumalarımı da ona göre yapıyorum. Yani aslında bir balina boyama isteği e, bugün ne kadar insanoğlunun ürettiği bütün hikayeler veya dinsel e, bilgiler noktasında e, aslında balıkların e, insanoğluna ne kadar yardımcı olduğunu e, imgeliyor. Metaforik bir anlamı var. Yani Hazreti Yunus'u da taşıyan bir, zaten Yunus ismi de oradan gelir. İşte Gulliver'in bir seyahati balığın karnında geçer. Pinokyo'nun bir seyahati balığın karnında geçer. Buna benzer insanoğlunun ürettiği dinsel e, veya e, masalsı yüzlerce e, meseleye e, tanıklık eder insanoğlu. Yani e, aslında kahramanları taşıyan ve onları yeniden hayata getiren şeydir o balık, balina. Benim için bu böyle bir önemi var. Oysa ki bugün yaşanan noktada balinalar kendiliklerinden ölüyorlar. Kendilerini, kendi kendilerine intihar ediyorlar. Hatta bunun nedensellikleri bilinmiyor. Çok araştırılıyor. İşte kimi, kimi e, bilim adamlarına göre bir takım bunların nedenleri var. Bunları sürekli tanımlıyorlar. Ee, veya bir gergedan, yani Ionesco'nun gergedanlaşmak oyunu e, mesela bir anda benim e, sanatıma girebiliyor. Çünkü oradaki gergedan e, meselesi aslında e, birazcık korkutucu, kırıcı, dökücü, yok edici bir şeymiş gibi e, de algılan, algılansa da, oysa ki ben onu kendimle özdeşleştirdiğimde ben hani duyarlı olmaya çalışıyorum ama bir taraftan da bakıyorum ki o kadar çok şeyi kırıyorum ki, o kadar çok şeyi döküyorum ki yani çevremde hani yaşarken. Çünkü otomobil kullanıyorum. Evet, egzoz salınımıyla ilgili olarak doğayı kirletiyorum. Yani işte hal böyleyse e, galiba insanoğlu gerçekten bu dünyanın, dünyayı da yaşayan bir organizma olarak düşünecek olursak virüsü oluyor.
Virüs Lütfen Beni Öldür otuz bir Aralık'a kadar Galeri Zilberman'da.